Sonra da oyuna devam etmek zorunda kaldık. Yani o durumda dedeme anlatamazdık. Neyse ben anahtarları aldım, yukarı çıktım. Bizimkiler de evde kaldılar karı koca olarak.
E şimdi aynı odada mı kaldı bizimkiler?
Ya aşk olsun Berzan ya. Dalga geçilecek olay mı bu? Biliyorsun işte sonuçta dedemi üzmemek için yaptık.
Tamam biliyorum biliyorum canım.
Ayla. Bakıcı adayları geldi. Dinlenme odasının önündeler. Haber vereyim dedim.
Çok teşekkür ederim Asuman. Ben gideyim de Sinan'a bakayım. Eğer hastası yoksa birlikte bakarız bakıcılara.
Tamam.
Senin neyin var?
Hı? Yok yok bir şey.
Bir şeyin var belli. O kadar tanıyorum seni. Hadi anlat da öyle başlayalım görüşmeye.
Özge ile karşılaştık.
Özge? Senin eski Özge mi? Nerede karşılaştınız?
Hastanede karşılaştık. Ya ablacığım ben sana sonra anlatayım mı bunu? Ha? Şimdi şu işi halledelim hadi.
Peki tamam. Buyurun alabiliriz sizi. Şöyle alalım sizi.
Ben torunuyum, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Öncelikle tanışalım. Ben Ayla, kardeşim Sinan, dedemiz Fazıl.
Ben de Zuhal. Çok memnun oldum.
Biz de çok memnun olduk. Zuhal Hanım, şimdi bizim için tecrübe önemli tabii. Kaç yıldır bu işle ilgileniyorsunuz acaba?
Ben tam 10 yıldır bu şekilde yaşlılara destek oluyorum. 8 yıllık da sertifika sahibiyim.
Aa. Çok güzel. Peki kusura bakmayın sormam gerekiyor. Çünkü bize yatılı bir bakıcı gerekiyor da evli misiniz acaba?
Yo, evli değilim efendim. 8. eşim yeni vefat etti.
Başınız sağ olsun. Daha önceki eşleriniz ayrıldınız mı?
Hayır. Hepsi vefat etti.
8'i de mi vefat etti?
Kötü şans. Ne yapabilirim ki?
<laughs> O zaman biz şey yapalım. <laughs> Ne yapalım?
Şey yapalım, size teşekkür ederim. Biz sizi sonra arayalım, tamam?
Sonra arayacağız, evet.
Rica ederim.
Tabii sürekli kalabilirim. Çiftlik evi dediniz değil mi?
Sabah 6:45 kalkış.
Benim için de çok iyi olur. Köpeklerimi de getirebilirim.
7 kahvaltı. 8 egzersiz.
Evet efendim, tam bir köpek aşığıyımdır. 17 tane köpeğim var da.
11'den 12'ye kültürel faaliyetler.
Onlarsız asla yapamam.
12'den 1'e uyku.
Tamam, anladık. Çok sağ olun hanımefendi. Gerçekten çok iyi anladık. Biz size teşekkür ediyoruz, sizi arayacağız.
Gece 9'dan sonra aramayın lütfen. Kesinlikle açmam. Prensip meselesi.
Aramayacağız zaten.
Efendim?
Yani sizi aradığımız zaman 9'dan önce arayacağız.
Önce.
Siz yatmadan önce.
Of.
Ya dede vurma Allah aşkına. Gel, gel vuralım gel. Hah, yaşasın. Kimseyi bulamadık değil mi? Nisan'ı bulacağı şirkette bu kadar olur. Bunların hiçbiri olmaz, hiçbiri.
Dur, dur bakalım belki normal biri gelir. Dur.
Yok ablacığım ben şiştim. Bundan sonra siz devam edin, ben gidiyorum. Dede şunu ver Allah aşkına ver.
Aa, nereye bu deli gibi gidiyor böyle?
Ver.
Dedeciğim işi varmış işi. İşi varmış.
Neyse. Gitsin o hastalarına baksın. Ne zaman bitecek bu? Canım sıkıldı benim. Ben mukaddesimi özledim.
Tamam dedeciğim bitiyor şimdi.
Hadi çabuk ol.
Tamam her şey çok güzel görünüyor da ben bir şeyi çok merak ettim. O kucağınızdaki kutu nedir acaba?
Ha, bu kutu. Ben baktım yaşlı insana çok bağlanıyorum da.
Nasıl yani?
Onlar öldükten sonra hatıralarını bu kutuda saklıyorum. Sonra onu hep yanımda taşıyorum. Ve gittiğim her yere birlikte gidiyoruz. Şöyle kocaman büyük bir aileyiz. Ara sıra seslerini duyuyorum ben. Aha. Tabii. Tabii Piraye Hanımcığım. Bence çok zarif bir beyefendi.
Ben dedenizle ilgilenirim. Siz onu hiç merak etmeyin. Hatta eğer isterseniz sizinle de ilgilenirim. Hem de çok yakından. Eğer isterseniz.
Ne oluyor?
Münasebetsiz. Yok bir şey dedeciğim yok. Adınız nedir?
Tabii yaparım.
Kaç yaşındasınız?
Tabii yaparım.
Allah'ım ben çok zor bir işe kalkıştım galiba.
Tabii yaparım.
Of.
Ayla, nasıl gidiyor?
Yok, Berzan yok. Berzan gerçekten yok. Bir tane normal insan yok. Bütün anormaller buraya toplanmış. Ya resmen sirk gibi ya. Bak bir dakika. Burası sirk gibi değil mi?
Tabii yaparım.
Gördün mü? Daha Türkçe konuşmayı bile beceremiyor.
Ah, saat kaç oldu? Akşam ajansını kaçırmayayım ben. Kızım sen de öteberi al akşam için. Güzel bir nişan yemeği yapalım, olur mu? Ha, hadi.
Tabii yaparım.
Ha, tabii yaparım. Evet.
Ne diyor bu be?
İşte Mukaddes Hanım'ı getirdim.
Ah, Mukaddes.
Ağzım.
<laughs> Mukaddesciğim. Kelebeğim. Kelebeğim hoş geldin. Ah, ne kadar zarifsin. Yine her zamanki gibi çok güzelsin.
Böyle herkesin içinde şey yapmasaydık.
Nisan, sana inanmıyorum. Gerçekten getirmişsin.
Hı hı.
Şimdi keyfim yerine geldi. Sevdiklerim ve bütün ailem burada. Peki şimdi ne yapıyoruz? Hep beraber bize gidiyoruz. Güzel gelinim bize güzel yemekler yapıyor. Hepsini güzel güzel yiyoruz. <laughs>
Ay ne kadar güzel olur. <laughs>
Nisan'cığım, gelinim diye bahsettiği sensin yalnız.
Kim?
Malum karımsın ya, ha? Dedeciğim haklısın. Şimdi benim güzel karım bize akşam şöyle güzel bir sofra kursun ha. Patatesler, köfteler, piyazlar.
Hayır hayır, ben yemek yapmaktan falan anlamam.
Nisan'cığım lütfen çaktırma, bak dedem ne kadar mutlu. Ben sana yardım edeceğim hep, hiç merak etme. <laughs> Hey hadi bakalım gidelim o zaman. Yalnız biz seninle bir Serdar'a çıkacağız. Siz gidin, biz size yetişiriz.
Gidelim kelebeğim.
Gidelim.
Berzan, Nisan, siz kelebekle dedemlerle gidin. Biz bir şey yapalım.
Vallahi ne diyebilirim ki size?
Bizimle açık konuş Serdar. Yani durum neyse bizim bunu bilmemiz lazım.
Sizin de bildiğiniz gibi hayati tehlike söz konusu Sinan. Durum ciddi. Hemen umutsuzluğa kapılmayın. Koyuvermeyin kendinizi. Bizim umutlu olmamız lazım. Yapılabilecek en iyi şey onu mutlu etmek ve olabildiğince stresten uzak tutmak. Tam zamanlı profesyonel bir bakıcı şart. Öyle herhangi bir bakıcı olmaz. Anlıyorsunuz değil mi beni?
Abla, merak etme, en iyisini bulacağız. Tamam?
Arkadaşlar kötü düşünmeyin hemen. Biz zaman zaman alacağız Fazıl Bey'i, testlerini yapacağız, kontrolden geçireceğiz. Dediğim gibi siz mutlu olabileceği ve rahat edebileceği bir ortam sunarsanız, kontrollerini de aksatmazsak daha uzun yıllar olabilir önümüzde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.